Hepinizi selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Portal'ları şehrini izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Buradan şimdi Eee... abone like atıp abone olun. Bir dinlemeleri açmayı unutmayın. Neyse. Orada kanalım var arkadaşlar izlerseniz. Orada çikolata yiyorum şey diyorum. Evet, işte. De, Kuruyu değiştirelim. Abone bakalım videoya geçelim köpek çetesi. Bundan sonra bu şehirde yaşayacaksanız kurallara uymanız gerekiyor. İnsanlara saldırmak yok mi? tamam mı? Ve artık siz sokak köpeği değil polis köpeği olacaksınız. Suçluları yakalamamıza yardım edeceksiniz. Ne oluyor burada ya? Çan komiser köpekleri toplamış. Çan komiserim ne yapıyorsunuz burada? Köpek çetesiyle sohbet mi ediyorsun? Efekan artık onlar köpek çetesi olmayacaklar. Polis köpek olacaklar. Evet bu çok mantıklı. Bu sayede şehrimizi koruyabilirler. Aynen öyle. Şimdi bize bir eğitmen lazım. Sizi eğitmesi için ve polis yapması için birini görevlendireceğim. Çok kurtarım ben yaparım bunu. Ben de eğitirim. Lütfen beni seçin. Çok iyi eğitim veririm. Söz veriyorum. Tamam o zaman Efekan. Köpek çetesini sen eğiteceksin. Merak etme Kerem komiser. Hepsi çok iyi bir Ama ben de eğitim alanında olacağım ve not vereceğim. Unutmayın bunu. <laughs> Öyle her önüne gelen köpek... Arkadaşlar Minecraft Portbilleri şehrinde eski videolar vardır. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim ama abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya 100 bin like gelirse, 100 bin like gelirse, 200 bin like gelirse e, ee, parti var arkadaşlar 100 bin like da 200 bin 400 bin like da bin like da evet arkadaşlar şimdi videoya geçelim Polis olamaz neyse neyse hadi eğitime gidiyoruz sizler için güzel bir parkuru hazırlayacağım şimdi Hasan Usta ya süper bir parkur hazır İşte işte bakın şimdi köpek köpekle bu parkuru tamamlamaya çalışacağız ay videoya şimdi arkadaşlar. Şunlar mafya mafya ailesi mi arkadaşlar bakın. Minecraft perdeleri şöyle de neler var. Bak. Bakın arkadaşlar bu. Mafyaları evi ne bu neyse. İşte bakın. Şimdi köpek köpeği bu parkuru tamamlamaya çalışacağız. Öncelikle buradaki engelleri geçtikten sonra burada altlar çürümerek karşıya ulaşmaya çalışacaklar. Ve daha sonra Bu kadar istedik. Videomuzun sonuna girelim artık Şarkımız yok bir.